Söylesene karıcığım. Kara kara ne düşünüyorsun?
Ha?
Sana ne düşünüyorsun diye sordum.
Muskayı ne zaman çıkardın? Onu niye takmıyorsun? Eve gider gitmez hemen yenisini hazırlatacağım. Eğer onu yine çıkarırsan...
Alya, sen hala soğuk hava deposunun etkisinden kurtulamadın galiba. Zeyn Abdullah şu anda tam senin yanında ve sen...
O eski anıların yeniden canlanmasını istemiyorum. Özellikle de soğuk hava deposunun.
<sighs> Tamam, şunu söyle. Gerçekten de benim kurtulamayacağımı mı düşündün?
Aptalca sorulara cevap verme.
Hey Alya, biraz sakin ol. Yani ölmüş olsam bu seni nasıl etkilerdi ki?
Ben de ölmüş olurdum. Tamam mı?
Uykum var, uykum geliyor.
Sakın uyuma Zeyn, lütfen, lütfen. Zeyn, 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 lütfen uyuma. Allah, Allah. Allah'ım lütfen kocamın hayatını bağışla. Onun yerine beni al. Beni al. Lütfen onu kurtar. Neden bazen kalbimin tamamen bağlandığını hissediyorum? Sanki ona bir şey olursa...
Seni seviyorum Alya.
Kurtulamayacağımı hissettiğim an Ali'yi son kez görüyorum dediğimde hiç düşünmeden onu sevdiğimi söyledim. Gerçekten ona...
Gerçekten de ona aşık. Aşık.
लाए तुम कहाँ पैरों को जहाँ मिलती ही नहीं ज़मीन। तुमसे इब्तिदा तुम ही इंतहा, होता है दिल को यकीन।
Neden böyle nefes nefesesin? Neden koşturuyorsun böyle?
E, sen de öylesin. E, sen nereye gidiyordun?
Ben sadece... Yani babamın odasına gidiyorum ben. Peki ya sen?
Ben de e, dayımın odasına gidiyordum.
O zaman gidelim.
इश्क है।